Gel.
Bardağı alacaktım.
Hı hı.
Yanına gelmemden bile huzursuz oluyorsun değil mi?
Bak Nesrin, seninle açık konuşacağım. Zaten dün gece yaşanılanlardan sonra lafı dolandırmanın hiçbir anlamı yok.
Ben sadece içimden geçenleri söyledim.
Biliyorum. Duygularını içtenlikle benimle paylaştığının farkındayım. Ama dün gece çok düşündüm. Bana karşı geçici duygular beslediğin...
Kerim lütfen. Lütfen bu cümlenin devamını getirme. Ya sürekli böyle şeyler söyleyip beni üzüyorsun.
Efendim Ali. Bak işte bu iyi haber. Bu pislik Nazım'ın tutuklanması hem Beren için iyi olacak hem de hangi adi herife çalışıyorsa onun kimliği deşifre olacak, öyle değil mi? Tamam, görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.